Turkey and why you want to do it and
Annesi Türk, babası İtalyan Angelina Altishin'le ABD'li Diana Davis, Türkiye'yi tanıtmak için çektikleri 7 bölümden oluşan programı ABD'de yayımlayacak.
Ben 5 sene evvel gelmiştim. Hayran kaldım diyor. Ve ne zaman Angelina da böyle konuştu, işler yapalım falan diye hemen istedim diyor.
Bodrum'da tatil için gelen annesi Yüksel Giovanniti'yi ziyaret eden Angelina Altishin yaptığı açıklamada yaşadığı ABD'de Türkiye'nin yanlış bir imaja sahip olduğunu öne sürerek bu imajı düzeltmek için ABD'li arkadaşı Diana Davis'la bir program çekmeye karar verdiklerini anlattı.
And as Angelina had said, most of the people, when I tell I'm going to Turkey, they're scared for me.
Programın çekimlerine İstanbul'un tarihi mekanlarından başladıklarını belirten Altishin, bir yapım şirketiyle anlaştık. Programın yönetmenliğini ise biz yapıyoruz. Programın içeriğine biz karar veriyoruz. 7 bölümden oluşan programın ilk bölümü tamamlandı. Program başta ABD olmak üzere İngilizce konuşulan diğer birçok ülkede yayımlanacak dedi.
Esas prodüksiyon bizim diyor. Hani ne diyorlar?
Hı hı.
Okay.
Türkçesi prodüksiyon amiri.
Hı hı.
Biz esas patron biziz diyor
Uh-huh.
Hı hı. Hı hı.
bunları.
Hı hı.
Çünkü kendi ceplerinden binlerce dolar harcadılar.
Yani kendileri yapıyorlar, yönetiyorlar, sunuyorlar.
Yani işte adam tuttular. Bunu çek, bunu yap, bunu yap.
Hı hı. Sunuculuğunu da kendileri yapıyorlar.
Ve kendileri yapıyorlar ve parasını da cebinden tıkır tıkır ödüyorlar.
Hı hı.
Binlerce dolar ödüyorlar.
Hı hı.
Türkiye'nin ABD'de yanlış tanıdığını aktaran Altishin şöyle konuştu.
Çünkü ben görmüştüm daha evvel Türkiye'yi. Ve Türkiye hakikaten çok güzel bir yer yani. Çok görülmeye değer bir yer. İnsanları çok yardımsever, çok iyi insanlar. Yani seviyorum dedi ve bunu tanıtmakla onur duyuyorum, şeref duyuyorum. Bu çok güzel bir olay ve yani ben de işte dediği gibi Las Vegas'ta doğdum, büyüdüm. Ben de Amerikalıyım.
Hı hı.
Bir Amerikalı olarak Türkiye'ye hayranım.
Nasıl <clears throat> Amerika'da yanlış bir algı var mı Türkiye ile ilgili? Bir Amerikalı olarak kendisi tespitleri var mı?
Abi işte the same thing, o zaten söyledi.
Evet.
Dedi ki Türkiye dediğimiz zaman herkes korkuyor. Aa, ben gidemem, çok orada harp var, bilmem ne var böyle. Hepimizi korkutuyorlar yani bir Irak, bir İran'mış gibi gösteriyorlar.
Hı hı. Anladım. Peki.
Halbuki değil, söylüyorum, anlatıyorum. Yo, Türkiye çok güzeldi, bayılıyoruz diyorlar ama hepsi korkuyorlar buraya gelmeye.
Hı hı.
Diana Davis ise ABD vatandaşı olduğunu ancak Türkiye'ye karşı inanılmaz bir sevgi beslediğini ifade etti. Türkiye'yi ABD'de tanıtacak olmaktan büyük mutluluk ve şeref duyacağını belirten Davis, "Türkiye'ye hayranım. ABD'de Türkiye denilince İran gibi korkuluyor. Ama ben Türkiye'nin çok güzel ve modern bir ülke olduğunu onlara anlatıyorum. Türkiye'de hiçbir zorlukla karşılaşmadım. Çok rahatım" diye konuştu.
Ben dedi dünyayı dolaşmışımdır dedi. Böyle şeylere zaten alışığım dedi ama ben burada çok rahatım dedi. Ben hiçbir şey rahatsız etmiyor. Ben çok memnunum dedi.